Tereyağlı, cevizli baklava yapacağız. Şu anda malzemeleri hazırlıyorum. Gördüğünüz üzere bir kilitli poşetin içinde ceviz içlerini kırmıştık. O ceviz içlerini ben şimdi baklavalık hale getirmeye çalışıyorum. Küçük küçük bu şekilde küçültüyorum. Malzemeler: bolca ceviz, bolca tereyağı, hamur için unumuzu, tuzumuzu, e, hamuru yoğururken de ayçiçek yağı suyuna katacağım. Ondan sonra hamuru biraz sonra yoğuracağım. Ve yavaş yavaş yoğuruyoruz. Kulak memesi kıvamına gelene kadar şöyle belki birazcık daha yumuşak bir hamur yapacağız. İyice ortasına bulandırıyoruz. Evet. Tereyağını döktük. Tereyağını koyunca gördüğünüz gibi bunu e, cevizini koymaya başladık. Üstünü de çok fazla unla batırınca Kızşam'ın önerisiyle bir önlük taktık mecburen, yani bu aslında önlüğü koyuyoruz.
Açtığımız hamurun şu anda son parçasını böyle güzelce keseceğiz. Bu kestiğimiz kısmı alacağız. Öbür parçaları içine koyacağız. Böyle çapraz bir kesim yapacağız. Gördüğünüz gibi. Tabii bu kesim uzun süreceği için size kısa kesitler veriyorum. Böyle iyice keseceğiz. Piştikten sonra zaten bir kere daha içinden keseceğim ben bunu. Evet. Nihayet son dilimleri de kesiyoruz. Şimdi biraz sonra üstüne tereyağını serpeceğiz. Fırına vereceğiz. Döküyoruz. İçine de dökmüştük zaten katlarına. Aa, tamam. Evet arkadaşlar. Şerbetimiz de gerekli e, kıvama kavuştu. beş bardak e, suya dört bardak şeker kattık. Gördüğünüz gibi şu anda çok sıcak. Biraz sonra baklavamız soğumak üzere. Biraz sonra şerbeti ona katacağız. Evet arkadaşlar, baklavamızı pişirdik. Baklava soğudu. Şerbet biraz sıcak. Bir anda üstüne dökersek cozurt diye yapıyor. Onun için yavaş yavaş şöyle kenardan kenardan vereyim ki üstündeki şeyler kalkmasın. Ee, biçimi bozulmasın. Evet. Bak. Bir anda verirsek şey oluyor, taşıyor. Biz bunu şerbetini de koyduktan sonra yarın sabah iş yerindeki arkadaşlara götüreceğiz. İkram edeceğiz. Evet, afiyetle yiyeceğiz inşallah. Artık baklavamız yarın sabah sunuma hazır. Ellerime sağlık. Yiyecek olan arkadaşlara da afiyetler olsun.